Kurabiye canavarından merhaba. Ben şey, ben Berk'ın amcaoğluyum.
Ben de diğer oğluyum, biz kuzeniz yani galiba. Ben e, Wolf Team çok severek oynuyorum ama bu Pişti'nin bir versiyonunu bulduk. E,
Evet, yeni versiyon arkadaşlar, bedava, kesinlikle indirin, çok mükemmel bir şey.
evet, sağ altta görebildiğiniz gibi Brazzers yapmış, çok güzel olacağını düşünüyorum. Başlayalım.
Evet, başlayalım ama bana bir kart paketi geldi, ben bir onları açacağım şimdi. Çok mükemmel şeyler çıkacak. Bu arada Almanya'dayız. Almanca bilmiyoruz ama.
Ama Acun abiye selamlar buradan.
Evet, Acun abi her gün izliyoruz. Acun abi akşam yemeğine gelecek. Vlog çekeceğiz. beş bin abone olursa.
Evet evet ben de aynen.
Evet. Şimdi hadi o zaman o da açtı, beni davet et de sana bir çakayım pişti de oğlum. Ya da ben seni davet ettim bak şimdi.
Oh. Aa, pardon pardon dur, yanlış şeye bastım galiba. Ben özel bir deste yaptım. Mecül Şakayık diye onunla oynayacağım.
Ben deste yapamıyorum arkadaşlar, benim hani ben beynim yetmedi öyle şeyleri. Şimdi burada arkadaşlar var. Bunun boynuzu var, çok güzel boynuzu var. Bu arkadaşın da dişleri var galiba ama çok güzel dişleri. Ben bunu alıyorum acı.
Maşallah maşallah.
Evet. Evet.
Beyler ben oyunu Kinect'le oynuyorum. Ee, fareyle pek oynanmıyor.
Evet arkadaşlar, kesinlikle yani bu oyunu iyi oynamak istiyorsanız Kinect'le oynamalısınız. Ben de şey yaptım. Hani PlayStation birin ilk kontrolörleri var ya, analogsuz, hani dijitalle. Onlardan aldım, bilgisayara taktım. Dün bir milyon dolar ödedim çünkü nostalji şey bilirsiniz. Artık on milyonuncu el kaç kişi ellemiş bunu belli değil. O yüzden
Evet evet.
o yüzden çişim de geldi.
Çişim benim mi geldi? Ah, biz bunlar hep amcaoğlu olduğumuzdan sanırım.
Evet ya, akrabalık işte, ne yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu kurbağayı attım, bana bak buz atıyor amcaoğlum. Ya insan insana bunu yapar mı? Allah'ın cezası seni. Seni babana söyleyeceğim. Şerefsizin oğlu.
Taunt atmak yoktu hani hani taunt atmak yoktu.
Ya olur mu öyle şey abisi ya? Arkadaşlar taunt kesinlikle olmalı. Şimdi taunt atıyorsunuz ya, size vuramıyor. Gerizekalı bu.
Bu arada biz Almanlar çok güzel pişti oynarız. Şimdi biraz anlatayım. Üstünde taunt yazan kartlara ilk olarak saldırılması gerekiyor. Mesela ben buna saldırmadan bunlara saldıramam. Amacım ise bu kocaman iri Hades'i yok etmek. Bu Hades herhalde.
Evet, ben ben Hades God of War'dan çıktım ama kimseyi çaktırmıyorum.
Evet evet.
Kratos'un ezeli düşmanıyım. Bu arada charge olanları koyduğunuz anda vurabiliyorsunuz. Normalde kart vurduğunuzda neyse boşver, siktir et, onunla mı uğraşacağım ya.
Ah!
Ya.
Ah!
Şimdi kartı anlatmayla uğraşamam. Siz indirin oynayın, çok güzel vallahi.
Evet beyler. Windows'taki pişçiden bile iyidir yani, o kadar.
Dogan Mert gibi.
Ya ben ne atsam ne yapsam ben ya Allah.
Ateş topu at, ateş topu. Hadoke.
Huah!
Yeah. Biz Almanlar çok fena otururuz. Bir dakika.
Ne? Ne otur?
Mouse'a otururuz. Mouse'a oturunca çok fena oluyor. Sen hiç denedin mi kuzen?
Hey kuzen. Haritanın kenarlarıyla oynayabiliyorsun, fark ettin mi?
Ha evet bak çok güzel, her yere dokununca dumanlar falan. Ana bu ne lan, buna koydum hareket ediyor. Vallahi çok korktum.
Maşallah maşallah. Allah ne neler bunlar değil?
Evet şimdi şimdi Dogan Mert Güven'i yeniyoruz. Biz Berkan'ın amcaoğulları, akrabayız. Çok da seviyoruz onu. Her zaman arkasındayızdır ha. Yani bir ayık olun.
Gördüğünüz gibi bana şu an taciz etmiş gibi görünebilir yirmi iki canla, fakat ben iki tane kart koydum ki korksun.
Ne korkacağım oğlum. Bak şimdi tantı koydum ya, şimdi bana vuramıyor. Şimdi şu kurbağayla bunları çiftleştirelim, ölsünler gibi. Oh yeah.
Beyler e, bu kart çok güzel bir kart. Bayağı açıklayıcı oldu sanırım ama. Bekleyin beyler. Ee,
Beyler bu oyunu oynamadan önce ilk önce şunu yapmanız gerekiyor. Ekmek arası, bakın size formül veriyorum, bak bak iyi dinle. Ekmek arası ketçap yiyin. Ekmek arası ketçap yedikten sonra zihni açıyor vallahi bak. Bak şimdi gördüğünüz gibi şu an amcaoğlunu yeniyorum. Şimdi bu taktikleri Berkan benden öğreniyor şimdi.
ekmekleri bir gün önceden zemzeme yatırırsanız çok daha iyi ve faydalı olacaktır benden söylemesi. Ee,
Bu taktikler hiçbir yerde yoktur.
ben sanırım kaybedeceğim. Ee, şuradan well played'imi koyayım. Evet.
Evet arkadaşlar, well played derken ne demek istedi bize? Bize küfür etti şerefsiz oğlu.
Ya pardon, özür dilerim.
Ya bana nasıl küfür edersin, kendin kaşın.
Teşekkür eden nasıl, nereden teşekkür işte.
Bu ne yapıyormuş bu gerizekalı? İki atak veriyormuş. Ben de buna saldırıyor diye sandım. Bakalım şimdi kim kime döşeyecek.
Ya ayıptır, sen ne yapıyorsun yuh lan. Oh.
İnsan, insan insana bu, of ateş çıktı beyler. Beyler çok kötü.
Ah.
İşte bu şimdi.
Bu arada Kratos'un dublajını da ben yapmışımdır ha.
Neyini?
Dublajını ben yaptım. Aslında Kratos benim vücut...
Hani sen yapmamıştın, sen dedin ki bana başkasına yaptırdım.
Ya video çekiyoruz ya, ne yapıyorsun?
Ah! Pardon kanka, unuttum.
Kanka. Kanka pazar günü gel de bir şey yapak, şey izlek yap, şey, am, tamam hadi anladın sen. Şimdi konuşturma beni. Bak şimdi bak ateş edeceğim bak. Bak ilk önce ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Dur, dur bak şimdi.
Yapma be lütfen, öldürme be, öldürme be.
İlk önce bu domuzu öldürmeniz lazım. Domuzu öldüreceksiniz ki. Bilmiyorum neden öldürdüğümü. Şimdi bunu vuracaksın. Aha öldürdüm.
Ee, kuzen bu ilk maçtan kaybetmiş olabilirim ama bir daha oynamamamız için bir sebep yok. İki evet.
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 Kendine, kendine güveniyor her zaman.
Bu sefer başka bir şeyler seçelim. Ne seçelim? Bu...
Evet, bu boynuzlu at kafasını seçeceğim. Şimdi bunun bir de karakterlerin özel şimdi güçleri var, tamam mı? Bu
Ya sen yine mi at seçeceksin ya?
ya acı atları, atlarla ilgili bir sorunum var benim şimdi. Atlarla, atları çok seviyorum hani.
Sence de unicornların boynuzları çok hoş değil mi?
Evet, çok hoş. Biz Almanlar unicornlara binerek yan bakkala gideriz. Aynı zamanda şimdi ilk başta size kart gösteriyor. Buna tıkladığınızda değiştirebiliyorsunuz kartı. Bakın bak. Video çekenler oluyor, bunları söylemiyorlar size.
Evet, evet.
Gel beraber oynayalım deyip sizi yenmeye çalışıyorlar.
Sonuçta gel beraber bir berber beraber.
Dal kalkar, kartal sakar, kalkar,
Sarkar kartal kar kar kar.
kartal, kartak salla.
Kartal bir kartal bir berbere gel beraber sarkalım demiş.
Aynı zamanda damlaya damlaya göl olur.
Göl olmayan yerden duman çıkmaz. Ah evet.
Evet, şimdi bu biz bu Almanlar Türk atasözlerini çok iyi biliriz. Aynı zamanda al işte. Ya amcaoğlu niye böyle yapıyorsun ya?
Zaten bir kartım vardır, onu da yani ah, bizim burada böyledir.
A, anlıyorum ha. Şimdi bak şimdi kendime bir tane defans bastım, sana bir tane çaktım şimdi.
Allah!
Ah!
Ben bunu koyarım, sana da koyarım, buraya da.
Bir dakika, babam geldi, babama vereceğim, oynayacak.
Oh, tamam, ver bakalım babana.
Ben, ben çişe gidiyorum, babam konuşmuyor bak.
Evet arkadaşlar geldim şu an. Ver şunu baba ya, ne yapıyorsun Allah'ım ya Rabbim ya.
Beyler ben mola verdik. Ben hack buldum bakın. Bunu aşağı, bunu aşağı, buna üç kere basıyorsun. Bir de kırmızı tuş.
Bir de kineye oturmayı unutmayın bakın. O sonar çok fena.
Evet beyler şu sonarlar.
Çok fena adamı sonarlar yani.
Ah!
Yeah.
Kardeş.
Bu arada biz erken yeni başladık şimdi. Lise bire geçeceğiz. Arkadaşlarla ev tutmaya karar verdik.
Lise hayatımızı ayrı evde iki erkek geçireceğiz. Ee,
Artık her gün, her gün video gelecek. Yeğen konuşsana.
Kettle'da makarnamı yapıp videomu çekeceğim ben yeni. Böyle.
Evet şimdi buna çaktım ama niye çaktım?
Ya yapma be.
Ya ama ya olmaz ki ya.
Bittin oğlum sen. Gördüğünüz gibi ben kuzene bir çakmışım, bir çakmışım. Ağlıyor bakın. Ağla, ağla, ağla.
Ya ortalık yerde anlatma yiyen ya. Allah'ım ya Rabbim sana ne diyorum ya.
Maşallah, maşallah.
Evet.
Sen nasıl altı kristallik bir şey almışsındır? Ee.
Ya bilmiyorum ki acı şimdi kristal veriyor ya, pişti uzmanlığı bu şimdi pişti.
İşte.
Şimdi pişti oynamadan önce kesinlikle şey yapmanız gerekiyor, dişlerinizi fırçalayın.
Ee, zaten fırçalamadan pişti mi oynanırmış ya?
Tabii ki de yani. Şimdi arkadaşlar bu, o bunun her yerinden ateşler çıkıyor. Bu küçükken lava düşmüş gerizekalı. Beyler bu arada şimdi çok büyük bir Easter egg göstereceğim. Şimdi Easter egg, Easter egg'in Türkçesi şeydir, sürpriz yumurtadır. Hani totolardan çıkıyor ya. Onlar çok güzeldir ha, onlardan yiyin. Her gün yiyoruz.
Zaten onlardan yemediyseniz anlamıyorum ben siz. Siz ne yapıyorsunuz ki?
Anla, aynen ya. Şimdi bakın buna ton çaktım, on bir canı oldu.
Kuzen senin oha ama. Kuzen sen ne yaptın?
Ya neyse ben atak yapmayayım en iyisi, neyse şuna bir çakayım da. Şöyle ateşler çıktı gördüğünüz gibi.
Kuzen maşallah maşallah.
Yani
Kuzen bitti kuzen.
Bizim, bizim hayvanı kurbağaya çevirdi ya.
Kurbağa murba hala işliyor işliyor yani. Maşallah be kuzen, son anda çevre yazdık.
He ya şimdi bu adamın canı nasıl otuz oldu? Hacı sen wallhack mi kullanıyorsun? Beyler wallhack kullanıyor bu. Bunu reportlayın, hemen reportlayın. Dogan Mert Güven. Bakın sol alttan kod yazıyor. No clip atacak. Bu ne yapıyormuş? Geri zekalı can veriyor, bir şeyler yapıyor. He ya. Şuna bir çakalım şunu şu.
Kuzen benim boğaz bitti ya, var ya cidden diyorum, boğazım acımaya başladı.
He ya benim de.
Sanırım ergenlikten dolayı. Allah!
Evet hacı sivilceleri patlatıyorsun ya, o yüzden şimdi sivilceleri yani bırak patlatma, anlatabiliyor muyum yani kuzen?
Kuzen kıllar tüyler onlar ne yapacağız onu da anlatsana.
Ya şimdi onları ağda kullanmayın, abdesti bozar şimdi.
Beyler kesin bilgidir, A'da abdest bozar.
Evet şimdi bunu da hocalarımız söylüyor da şimdi kendime bir can bassam şimdi çok güzel oluyor valla.
Sekiz canlı kuzen sen ne yaptın ya? Kuzen ya oha ya.
Kuzen şimdi sana bir çakayım da gör. Al.
Bir ben çakarım bir de Chill Wine Yeti çakar.
Aynen hacı. Bu arada Hızlı ve Öfkeli sekizde ben oynuyorum arkadaşlar. Filmin son...
Ben, ben de yardımcı oyuncuyum beyler kesin.
Evet bu şey yapıyor arkada böyle ucundan tuta tuta böyle bir şeyler göstere göstere ucundan tuta tuta yardım ede ede bir şeyler yapıyor. Oha kuzen oha!
Kuzen sen Almanya'da bizi masum mu sandın?
Ya kuzen ya.
Kuzen bana bu karttan gına geldi, atıp durma şunu ya.
Vallahi ya şimdi bak şimdi. Şuna bir çakayım zaten atak vermiyor. Bir de şuna çaksam. Bir de bu kadar yani. Bir de size bir şey diyeceğim bak şimdi solda listeler var ya. Dokununca ananı satayım her yer siyah beyaz oluyor. Renk körüyseniz böyle oynayın. Arkadaşlar bir de bizim sesimizde alay edenler oluyor. Bu akraba evliliğinden kaynaklanıyor he.
Ya bizim anamızla e, babamız kardeşmiş, çok sevmişler. Biz de ne yapalım, kader.
Ya bir, ne, ne yapalım kader yani.
Hazır kader demişken Destiny videomu da izlemeyi unutmayın.
Evet, Destiny çok fena Destiny yani desteleri var pişti. Aynı oyun yani. G T A beşten çalmışlar Destiny yaparken.
<laughs> Kuzen baksana. <laughs>
Kuzen ayıptır günahtır ne yaparsın ya. Kurbağa gıyık yaptı.
Fark ettim be kuzen.
Şimdi bir canla kurtulacağım beyler, bakın şimdi. Şimdi bir canla neler yapılır? Evet, şimdi rehberimize başladık. Bir canla neler yapılır?
Kuzen.
İlk önce şimdi şey yapacaksınız. Taunt'u koyuyorsunuz, tamam mı? Bu şimdi buna vurmak zorunda. Bunu da açıp ne yapacaksınız biliyor musun? Tabii ki de bilmiyorsunuz. Buna bir çakacaksın. Arkadaşlar vallahi baksana otuz tane canı var, camış bu.
Ya arkadaşlar siz ona inanmayın ya.
Ya Allah'ın hakkı üçtür şimdi. Üçüncü kez oynayalım da sana bir çakayım gör bakalım. Kim kimi, el mi yaman yoksa bacaklar mı yaman? Evet, burada maymun tipli bir şeyler var. Burada ooo, bu karıyı mı alsam lan, çok güzel bu. Oğlum bu karı var ya.
<sighs>
Neyse bunu alayım ya. Bu da erkekse şimdi.
Ben de şunu alayım kuzen. Sen ne seçtin kuzen?
Kuzen bir tane Hunter diye bir tane gibi var ya. Hani böyle üç tane bacağı var, ortada da var, sallanıyor. Ondan işte.
Hatun.
Oo, benim adamı seçmişsin, ayıp etmişsin ha.
Sen karıştırmış olmayasın be kuzen. Hatun diyorsun, sallanıyor diyorsun. Sen ne diyorsun?
Ya he, ilk başta hatun seçecektim de sonra bir baktım hatun bundan daha hatun, o yüzden bunu seçtim.
Lafı gelmişken Destiny videomu izlemeyi unutmayın.
Aynı zamanda da kanalımıza abone olun.
Bizim kanalımız pek yoktur ama Berkan'ın kanalına da abone olabilirsiniz.
Evet, Berkan'ın kanalına abone olun. Bizim kanalımız derken Berkan'ın da kanalı tabi akrabayız. Tabii ki de bizim olacak yani, kimin olacak anasını satayım. Bu arada bu konuşmayı nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Hani kulaklıklı mikrofonlar var ya, orada.
Onu Kinect'e taktık. Kinect'i PlayStation kumandasını onu da bilgisayara bağladık, öyle konuşuyor.
Kulaklığa makro koydum arkadaşlar. Şimdi makro ile oynuyorum. Bakın neler yapıyor makro.
Beyler bakın şimdi makroyu açıyorum beyler. Açıyorum, açtım beyler.
O balta çıktı beyler. Makro kullanıyor.
<laughs> Makrodan beyler bunu.
Makro beyler.
Ya yapacağın işe sokan.
Makrodan makrodan.
Şimdi taunt maymunu koydum, tamam mı? Bu bu maymun şeyden çıkmış ya, Marsupilami'nin kardeşi bu.
Kuzen bu oyun son olsun çünkü ıı,
Boğaz kanseri olacağız yoksa, o yüzden bu el son olsun.
ben boğazım gerçekten bitti kuzen. Öyle bitti ki anlatamam.
Aynı zamanda adaylarımızı bekliyoruz ha. Bizi ekleyin, bir konuşup tanışalım.
Ee, ben küçükken kuzenimle çok oyun oynadık. Hep pişti oynadık. Hep hep pişti oynardık. Bu oyun çıkınca bir sevindim. Bir sevindim.
Evet, biz sevindik var ya, bu oyun, bu oyunu yıllardır bekliyorduk. Biz düşünüyorduk bu oyunu. Bu oyunun yapım aşamasını tam tamamladık. Tam çıkarıyorduk. Ne görelim, adamlar çıkarmış, dedi ki adamlar yapmış, hacı uğraşmayalım dedi kuzen. Şimdi aynı zamanda da ben şey izliyorum, Medcezir izliyorum. Orada bir tane kız var, onlar çok güzel ha.
Evet anlıyorum kuzen. Ben biraz ka- kaçırdım orayı ama güzel konuştun.
Evet, evet kuzen.
Evet.
Evet, güzel konuştum. Bir de aynı zamanda Destiny videosunu izleyin.
Konusu açılmışken onu da izlemeyi unutmayın lütfen.
Tabii ki de hani bu arada size bir önerimiz var. Böyle bizim gibi akıcı konuşmak istiyorsanız günde bir böyle altı yüz yedi yüz tane kitap okuyun. Hani biz altı yüz yedi yüz tane kitap okuyoruz. Neyse hadi size fazla gelebilir de en azından bir iki kitap okuyun yani.
Zaten kitap okumayan millet gelişmiyor demektir. Bizim gibi güzel kitaplar okuyun. Mesela ne okuyun?
Granny'nin elli tonu.
Evet onu okuyun. O çok güzel bir kitap. Ben ilk üç serisinde aldım. Artık tuhaf tuhaf şeyler yapıyoruz evde ama iyi oldu yani.
Evet, iyi oluyor. O yüzden hadi o kitabı alırsanız onu saklayın. Kesinlikle babanız anneniz görmesin, yoksa çok garip şeyler olabilir. Mucizevi olay.
Kuzen ya benim boğaz bitti kuzen.
O...
Harbiden yani ah konuşamıyorum ben kuzen.
Evet kuzen. Bundan sonra ameliyata gireceğiz. İnşallah indirim yaparlar ha.
Kuzen o bu ne? Oha kuzen ya.
Kuzen sen bana oha diyor da yedi canlı camışı getirmişsin buraya. Sana artistlik yapıyor. Al hepsini öldürdü. Hayvan ol hayvan vurdukça cana şeyi atağı artıyor ya.
Kuzen bak bak şimdi bak.
Aynı zamanda Destiny videosunu izleyin ha.
Evet izlemeyi unutmayın lütfen. O da önemli. Kuzen hazır mısın?
Bir de bize bağış yapın ameliyat masrafları için.
Evet PayPal'dan PayPal bağış yapın. PayPal e, biz sadece PayPal kullanıyoruz.
Evet, PayPal çok güzel. Şimdi bak, şimdi bakın. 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 Bakın şimdi bak. Bak ellerim havada yapacağım. Bakın şimdi.
Maş.
Bak şimdi bak. Şimdi multi shot çakacağım. Headshot. Oh yeah.
Oh.
Kuzen tam on bir can oldu.
Kuzen şimdi bak şimdi kuzen, sen bu hareketleri nereden öğrendin biliyor musun?
Oo!
Babam odaya kapısına dayandı, beni dinliyor inşallah. Beni alıp götürmez başka yerlere.
Nereye götürecek ki kuzen, ben anlamadım sen ne diyorsun.
Ya bilmiyorum şimdi. Hani çok kötü yerlere de götürebilir, iyi yerlere de götürebilir hani.
Köşeye sıkıştırmadıkça iyidir diyorum ben.
Yani yani deli deliler hastanesine de götürebilir. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu dokuza üç, oha ama bu oha ama ama şimdi, şimdi bakın, şimdi buna on çakacaksınız. Bu arada M L G'yi ben kurdum arkadaşlar. M L G kavramını ben çıkarmışımdır.
Kuzen ben sanırım kaybettim.
Yok kuzen, umidini yatırma ha. Aynı zamanda des devamını biliyorsunuzdur ha.
Kuzen ben kaybetmeyi kabullendim sanırsam.
Ya ya bak şimdi sana bir çakacağım, bir de var ya kimler çakacak.
Kuzen ne yaptın ya?
Bu arada Almanya'da biz böyle diskolarda fena akarız. O yüzden evet, diskolara kine götürür pişti oynarız arkadaşlarla.
Ben bu piştiği keşfettiğimden beri hayatım değişti. Resmen kamu spotu gibiydi benim için. Ee, bir dakika.
Evet, bu oyunu oynadıktan sonra böyle böyle içimizde bir değişiklik oldu sesimizde. O yüzden Hacı ne yapıyorsun sen ya? Kuzen kuzen ya kuzen. Videoyu beğenin bakın bak, yeni yeni videolar gelecek, çok fena.
Evet, lütfen takip etmeyi unutmayın. Videonun devamı içinse abone olun.
A- abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda da Destiny videosunu
Evet, lütfen Destiny'yi unutmayın.
izlemeyi unutmayın. Bakın bu çok önemlidir ha. Bunu söylemiş miydik ya?
<laughs> Berkan benim boğazım bitti.
Birileri boğazıma oturuyor.
<laughs> Biri hortum soktu. Karbondioksit üflüyor içime, öldüm bittim.
Bu video tamamıyla eğlence amaçlıdır. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Kurabiye Canavarı kanalına abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Korktun. <laughs> Montajla atarız bir dakika. <laughs> Başlıyorum hadi. Bunun boynuzu var. Çok güzel boynuzu var. <laughs>
<laughs> <laughs>
Şimdi <clears throat> ya ses gitti bir dakika.
Benim boğazım çok acıdı ya.
Bir dakika. <clears throat> Artık her gün her gün video gelecek.
<coughs> Cat.
Her gün arada bir <laughs>
Evet. Cat. <laughs> Konuşamamak.
yani ya
Çişe mi gidiyorsun harbiden?
Hayır.
Oha lan. dokuz saldırı.
Ne oluyor lan, birden kendine geldi.
Aa, şok oldum. dokuz saldırı ne?
Evet şimdi yeğene çok acı.
Kuzen bitti kuzen. Kuzen bu oyun son olsun. Çünkü ıı, <laughs>
Boğazım Boğaz kanseri olacağız yoksa. O yüzden bu el son olsun.
ben boğazım gerçekten bitti kuzen. Öyle bitti ki anlatamam.
Dogan Mert gibi. Hani bir ayık olun. Sesim değişmeye başladı, düzeltmeye çalışıyorum.